Efendim hürmetler, saygılar. Milli Gelir Muhasebesi başlığı altında gayri safi yurt içi hasıla ile ilgili diğer milli gelir kalemleri vardı. Gene her videoda olduğu gibi sinsiliği sırasıyla büyükten küçüğe bir hatırlatayım. Gayri safi yurt içi hasıla gördük. Sonra safi yurt içi hasıla, sonra yurt içi gelir ve milli gelir. Sonrasında kişisel gelir ve nihayet bugün bu sıkıcı ezber silsilesi bitiyor. Harcanabilir gelir, diğer adıyla kullanılabilir gelir. En kaba haliyle hükümet yürütme organı diyor ki bana diyor gelir vergisini ver kişisel gelirinden, ne halin varsa gör diyor. Bu kadar. Artık para bizde. Tamam, tamam. Evet, buyurun. Evet. Çok uzatmayacağım. Harcanabilir gelir. Harcanabilir. Artık harca. Ya da kullanılabilir gelir. Hemen tanımını hızlı hızlı geçeyim. Çok kısa bir video olacak umarım. Kişileri en çok ilgilendiren gelir kavramıdır. Bireyler bu gelir üzerinden diledikleri gibi tasarrufta bulunabilirler. Yani kullanabilirler. Artık bu gelirin tasarrufu sana ait. Senin mülkiyetinde. Harcanabilir gelir, kişisel gelirden gelir vergisi, özellikle şu ve diğer kanuni ödemeler yapıldıktan sonra elde kalan tutardır. Şimdi beni iyi dinleyin. Harcanabilir gelirin karakteri icabıyla iki formül var. 1, 2. Şimdi ilk formül harcanabilir gelir ya da kullanılabilir gelir nasıl elde ediliyor? Başka bir ifadeyle harcanabilir ya da kullanılabilir gelirin kaynağına göre formül. Neymiş? Bir önceki videoda öğrendiğimiz kişisel gelir eksi dolaysız vergiler. Dolaysız vergi dediğimiz geliri elde ettiğimiz an kaynağında kesilen bir nevi stopaj. Gelir vergisi. Burada YD <clears throat> pardon YD sembolleriyle ifade ediliyor. Y kişisel gelir, T dolaysız vergi, yani gelir vergisi. Diyor ki kişisel gelirini birey elde ettikten sonra gelir vergisini ödesin ve artık kalanını istediği gibi kullansın, harcasın. Evet, dediğim gibi birinci formül harcanabilir gelirin kaynağı. Yani harcanabilir gelir nasıl elde ediliyor formülü. İkincisi, artık cüzdanda, bankada, vadesiz mevduatta paramız bekliyor. Vergimizi de ödedik. Kaynağına göre formülize ettik. Harcanabilir geliri ya da diğer adıyla ısrarla söylüyorum, kullanılabilir geliri nasıl kullanıyoruz? Nasıl kullanıyoruz? Çok basit. Gelirimizin bir kısmını tüketiyoruz. Muhtemelen önemli bir kısmını. Kalanı tasarruf ediyoruz. Ve onu da sembolize etmiş. Y'de harcanabilir gelir eşittir tüketim artı tasarruf. Bunları basit Keynesyen modelde gelir harcama modelini anlatırken uzun uzadıya anlatacağım. Bu kadar. Bu kadar. Şimdi gelin çok kısa bir tekrar artık bitireyim. Yani bu kavramı aslında usulen anlattım. Hani hoca anlatmadı demeyin. Buyurun, bekliyorum. Evet. Harcanabilir gelir. Kullanılabilir gelir. Kaba tabirle hükümet diyor ki gelir vergisini öde, kalanla ne halt ediyorsan et. Harcanabilir gelir iki şekilde formüle edilir. Kaynağına göre. Yani harcanabilir gelir nasıl elde ediliyor? Harcanabilir gelir eşittir kişisel gelir eksi gelir vergisi. Bu kadar. İkinci formüle yöntemi nedir? Harcanabilir geliri nasıl kullanıyoruz? O zaman diyoruz ki harcanabilir gelir eşittir tüketim, önce tüketim mantıken, kalan kısmı tasarruf. Yani harcanabilir gelir eşittir tüketim artı tasarruf deyip bu inanılmaz keyifli konuyu, ironi yaptığımı biliyorum, siz de biliyorsunuz, bitiriyorum. Tamam. Yani milli gelir ile ilgili diğer kavramlar dediğimiz 4-5 madde bitti. Ama bununla ilgili sayısal çözümlemeleri sakın ama sakın kaçırmayın. Soru çözümlerini muhakkak bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.